Dostlar herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Hani bunu söyleyeyim. Hatta çok iyiyim. Kendimi çok iyi hissediyorum. Bugünkü konumuz arkadaşlar saçları aşırı dökülen kişilere bir şampuan önerisinde, bir şampuan tavsiyesinde bulunacağım. Fakat bu şampuan diğer şampuanlarla karıştırmayın. Saç dökülmenizi gerçekten e, aşırı derecede azaltıyor. Hatta yok ediyor, geçici olarak yok ediyor da diyebilirim. E, bu önereceğim şampuanı yaklaşık ben, ben de aşırı derecede saç dökülmesi var bakın. Bunu geçici olarak da durdurmak istediğim için e, bir tavsiye üzerine bu şampuanı aldım. Ve gerçekten de e, bir ay boyunca kullandım. İnanılmaz e, hani kesti. Tamamen kesti. Sabah kalktığımda, uyandığımda yastığımın üzerine baktığımda aşırı derece, aşırı derecede bir saç görüyordum. Artık onu hiç kesinlikle görmüyorum. Yani bir tel, iki tel, bazen hiç olmuyor. Bunu e, tüm samimiyetimle size söylüyorum. Hani bu bir reklam değil. Zaten kanalımın abonesi belli. Yani ne reklam olacak. Ama inanılmaz derecede saç dökülmesini önlüyor arkadaşlar. Bunu e, ama şöyle bir yan etkisi var. Saçlarınız biraz kuru gözüküyor ama önlüyor. Hani elinize attığınızda bir yağlı bir saç tipiniz varsa artık e, o kadar yağlı olmuyor. Ama saç dökülmeniz çok azalıyor. Bence yağlı olmaması eksi bir taraf değil. Saçın yağlı olmaması artı bir taraf. Hani saç yağlanmasını da önlüyor bu şampuan. Şimdi bu şampuan, önereceğim şampuanı çoğunuz belki duymuşsunuzdur, biliyorsunuz da, bilmeyen arkadaşlarıma zaten ben bunu önereceğim. Ee, bu şampuan e, fiyatı yaklaşık iki yüz elli ila üç yüz T L arasında. Ee, ben üçlü olarak, üçlü set olarak alıyorum. Şampuanı hemen göstereyim size. Bu arada ormana geldim. Böyle sesim net çıksın diye, bir de sakin bir ortam olduğu için, bir de hafta sonu pazar günü biraz dedim hava alayım dedim. Ondan dolayı böyle bir yere geldim de burası aşırı sessiz. Hemen şampuanı ben size göstereyim. Bioxcin arkadaşlar. Bioxcin Forte. Şimdi bu şampuana iyi bakın. Bu şampuan gerçekten bakın sizin saç dökülmenizi, şampuan düştü. Saç dökülmenizi en az seviyeye indiriyor arkadaşlar. İstediği kadar saçınız aşırı dökülsün. Hani saç ektirme gibi mesela e, ektirmek istiyorsunuz fakat e, maddi durumunuz iyi değil. Saç dökülmenizde e, belli bir yere kadar önlemek istiyorsunuz. E, ektirene kadar önlemek istiyorsunuz. Bakın tam bu şampuanı alabilir miyim ben?
Alamıyorum, düştü. İşte gördüğünüz o şampuanı kullandığınızda saç dökülmeniz gerçekten yani sıfır seviyeye indiriyor. Bakın tüm samimiyetimle söylüyorum. iki yüz elli üç yüz lira fazla bir şey değil. Alın bir ay kullanın. Bana teşekkür edeceksiniz. Bana da değil. Hani ben önerdiğim için teşekkür edebilirsiniz. Bu şampuanı e, yapanlara teşekkür edeceksiniz. Gerçekten inanılmaz önlüyor arkadaşlar. Dediğim gibi tüm samimiyetimle size söylüyorum bunu. Saç dökülmesi aşırı derecede olan arkadaşlar veya yeni başlayan arkadaşlar alıp kullanabilir. Herhangi bir yan etkisi de yok şampuanın. Trendyol veya hepsi buradan iki yüz elli üç yüz T L gibi birçok sayfa zaten satıyor. Veya yakınızda bir eczane varsa eczaneden de üçlü set olarak alabilirsiniz. Trendyol'dan üçlü set olarak alabilirsiniz. Bunu alıp sizden ricam bir ay kullanmanız. Bir ay sonra kullanan arkadaşlar yorum yaparsa gerçekten olumlu veya olumsuz fark etmez. Beğenip veya beğenmemesi veya döküp veya dökmemesini belirtirseniz yorumlarda çok sevinirim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi tatiller arkadaşlar. <clears throat> Gideyim ben o zaman.